Medipark Tıp Merkezi Genel Cerrahi Biriminden selam ve sevgilerimi iletiyorum. Alt ekstremite venöz hastalıklarda, yani varizlerde çok uzun yıllardır skleroterapi ve radyofrekans uygulaması yapmaktayım. Öncelikle hastamızın alt ekstremite venöz Doppler çekildikten sonra bu işleme uygun olup olmadığı tespit ediliyor. Önce skleroterapik işlem yapılıyor. Ardından da radyofrekans uygulaması, yani telenjektazik varizlerde, yani örümcek ağı dediğimiz kozmetik amaçlı bu tip çok küçük varizlerin çözümünde kullanmış olduğumuz radyo frekans uygulamasını beraber izleyeceğiz. Şimdi hastamızın minimal seviyede retiküler varizlerini hallettikten sonra bunlardan ayrışan telenjektazik varizleri de bu termokoagülasyon yöntemi adı verilen 70 derecelik ısı elde edilen ve nikel iğne ile bunları yok ediyoruz. Buna radyofrekans işlemi diyoruz. Çok kozmetik, çok rahat, hasta konforunu düşünerek uygulanan bir yöntem. Hastamız en ufak bir şekilde bir ağrı, sızı hissetmiyor. Bizim bu konuda çok yoğun hastamız var. Görmeyenlere, bilmeyenlere de duyurmak amaçlı olarak bu videoyu sizlere takdim ediyorum. Sağlıklı ve huzurlu, varissiz bacaklar diliyorum efendim. Kendinize iyi bakın.